Emekliliği hatta çalışma hayatını ilgilendiren çok önemli konular var. Bu konu,
Sosyal Güvenlik Başuzmanı İsa Karakaş, engelli emekliliğinde vergi indirimiyle emeklilik yerine çalışma gücü esas alınarak rapor düzenlenmesi söz konusu olacağını dile getirdi.
Engellilerle ilgili mecliste yer alan torba kanuna değinecek olursak, torba kanunda engellilerin emekliliği ile ilgili son derece hayati bir düzenleme yapıldığını söyleyebiliriz. Sosyal Güvenlik Kurumu uygulamasına baktığımız zaman bedensel veya ruhsal herhangi bir kısıtı olanlarla ilgili 3 çeşit düzenlemenin olduğu görülmektedir. Birincisi malulen emeklilik, ikincisi SSK döneminden günümüze kadar devam eden vergi indirimi ile engelli emekliliği, diğeri ise sosyal güvenlik reformu ile getirilen engelli emekliliği. Kazanılmış bir hak olan vergi indirimi ile emeklilikle ilgili yapılan düzenlemede vergi indirimi ile emeklilikte kişiler mevcut uygulamada Gelir İdaresi Merkez Sağlık Kurulu tarafından düzenlenen raporlar esas alınarak Sosyal Güvenlik Kurumu'na vergi indirim belgesiyle emekli olurken şimdi bu uygulama tamamen ortadan kaldırılıp engelli emekliliği tamamen SGK'nın sağlık kurulları vasıtasıyla yapılması öngörülmekte. Burada da yaş şartı olmaması son derece önemli. Ruhen bir hastalığınız varsa bu hastalık